Kırlangıç. Kuşlar dünyasının en renkli, en sıra dışı üyesi. Eşitliktir kırlangıç, dayanışmadır. Maharettir, ustalıktır kırlangıç. İlmek ilmek örer sağlam, güvenli yuvasını. Estetiktir, neşedir kırlangıç. Her yıl uğradığı Beylikdüzü'nün ruhudur, enerjisidir. Kırlangıç, Beylikdüzü'dür.
Dostlarım, gelin herkesin kırlangıç gibi özgür ve mutlu olabildiği, kırlangıç yuvası kadar güvenli ve huzurlu olduğu bir Beylikdüzü'nü hep birlikte kuralım.
Beylikdüzü, daima özgür, daima mutlu.